Balıkesir İl Jandarma Komutanlığı yapılan çalışmalar ile ilgili açıklamalarda bulundu. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Balıkesir İl Jandarma Komutanlığı trafik timlerince, jandarma trafik sorumluluğunda bulunan karayollarında bisiklet, motosiklet ve motorlu bisiklet kullanımında artış yaşanacağı değerlendirildiğinden, sürücüleri trafik kural, yasaklama ve kısıtlamalarına uygun şekilde araç kullanmaya yöneltmek, motosiklet ve motorlu bisiklet araçlarının karıştığı trafik kazalarını en aza indirmek maksadıyla 20 Ağustos 2021 tarihinde motosiklet ve motorlu bisiklet denetimi faaliyeti icra edilmiştir. Motosiklet ve motorlu bisiklet denetimi sonucunda 1.058 araç kontrol edilmiştir. Balıkesir İl Jandarma Komutanlığı'nca uyuşturucu madde imal ve ticaretine yönelik yapılan istihbari çalışmalar neticesinde 6 Eylül ilçesinde izinsiz kenevir bitkisi yetiştirdiği tespit edilen 3 şüphelinin kenevir ekimi yaptığı alanda ve ikamet adreslerinde yapılan aramalarda 63 kök kenevir bitkisi, 5500 gram kubar esrar, 60 adet tarihi eser niteliği taşıdığı değerlendirilen obje ve 1 adet metal arama detektörü ele geçirilmiştir. Cumhuriyet Savcılığı'nın talimatı ile ele geçirilen malzemelere el konularak şüpheliler hakkında adli tahkikata başlanılmıştır. Emniyet, asayiş ve kamu düzeninin sağlanmasına yönelik çalışmalara aralıksız olarak devam edilmektedir. Balıkesir İl Jandarma Komutanlığı'nca uyuşturucu madde imal ve ticaretine yönelik yapılan istihbari çalışmalar neticesinde Susurluk ilçesinde izinsiz kenevir bitkisi yetiştirdiği tespit edilen 2 şüphelinin kenevir ekimi yaptığı alanda yapılan aramada 67 kök kenevir bitkisi ele geçirilmiştir. Cumhuriyet Savcılığı'nın talimatı ile ele geçirilen malzemelere el konularak şüpheliler hakkında adli tahkikata başlanılmıştır. Emniyet, asayiş ve kamu düzeninin sağlanmasına yönelik çalışmalara aralıksız olarak devam edilmektedir.